Şöyle hem holdingler tarafını da biraz konuşalım istiyorum. Koç Holding ve Sabancı sorulmuştu. Onları da böyle ekleyelim. Hem endeks yorumu hem ardından hisselerimize de bakarak başlamış olalım.
Tamam. İstersen şeyle gidelim. Holding endeks olarak da bakalım. İstersen direkt hisselere de geçebilirim.
Evet, güzel oldu.
İkisi de var. Şimdi bu holding endeksimizin durumu. Günlük tarafa çeviriyorum. Gayet güzel desteğim burada çalışmış. 8923'ten bir üst seviye olan 9162'nin üzerine gitmişim ve onun hemen üzerinde bir kapanış var. Dolayısıyla burada işler iyi. Burayı destek yaptığı sürece 9162 bir önceki zirve olan 9220'ye doğru yoluna devam etmeye çalışacaktır. Günlük grafikte holdingler için görüntü gayet pozitif. 4 saatlikte hemen hemen her yerde benzer görüntü var. Burayı o yüzden hızlı geçiyorum. Holdinglerde endekse benzer gidiyor. Saatlikte de durum bu şekilde. Üst tarafta 9224, alt tarafta 9166 ve 9096 öne çıkıyor. Buralara doğru çekilmelerde ben pozisyon almak için fırsat kollarım. Giremeyenler için bence fırsat olacaktır. Yeni girmek isteyenler dışında hali hazırda elimde var ne yapayım demek isteyen diye soranlar varsa da onlar da biraz azalıp belki çekilmeden yararlanmayı deneyebilirler ya da hiç dokunmadan izlemeye devam etsinler <laughs> pozisyonlarını diyebilirim. Koç'a geçelim arzu edersen.
Tabii ki.
Koç Holding'de tablo şöyle. Bugünlük desteğe yaklaşırken burası çalıştı. 177.10 vardı burada. Oraya yaklaştı, tam değmeden dönmüş olduk. İlk direncimiz 188.90 test edildi ve oradan biz düzeltmeyi aldık. 188.20 tarafı geçilirse 193.15 çıkıyor benim karşıma. Buranın üstüne şu bir üst seviye şuraya kadar 193.15'e kadar yola devam edebilir. Ola ki geri çekilirse de 177.10, yani 177 ile 180 arası diyelim katılımcı olunabilir. Yukarıda da buradan alanlar için 188.20, sonra da 193.15 takip edilmesi gereken seviye olacaktır. Buradan hemen saatliğe dönmek istiyorum. İşte direncin çalıştığı yer burası. Düzeltmeyi de aldık. Destek hemen şurada 183.60 gayet iyi çalışmış. Şu an 183.60 ile 186.10 arasındayız. Gün içi ya da seans içerisinde bu aralıkta trade edilebilir. Yukarı doğru kırılışlarda şuradan görmüş olduğumuz teyidin gelmesi biraz zaman alacak. Muhtemelen yarınki seanstan sonra hala işler yolunda gidiyorsa pazartesi günü burada teyidi almış oluruz ve yukarı doğru daha hızlanmaya başlar. Ama eğer teyit gelemezse biraz evvel konuştuğumuz alttaki destekler çalışacaktır diye düşünüyorum. Sabancı Holding'e geçiyorum.
Sabancı.
Oradaki günlükteki durumda şöyle. Burası da çok iyi çalışmış. 90.95'ten dönüyor ve yukarı doğru direnci de kırarak gidiyor. Şimdi şu mavi gördüğümüz bölgeyi destek kullanacaktır. 96.15. Bir önceki zirve 94.95, buralar önemli. 94.95 düz diyelim. 95 kırılırsa Sabancı'da yeni bir hikaye başlar. Aşağıda da 96.15'e doğru çekilmeler fırsat olur gibi gösteriyor. Saatlikte de yine benzer seviyeler karşımızda 99.50 ile 96.15. Bu aralık bizim şu aralık trade edebileceğimiz aralık. Buralara doğru yaklaştıkça alıcı, buraların üstünde de yeni hikaye için tekrar alıcı olmak düşünülebilir.